Madem öyle istiyorsunuz çocuklar, siz konuşmuşsunuz kardeşlerinizle. Siz karar almışsınız. Bana da evet demek düşüyor artık bu saatten sonra. Tamam. Siz nasıl istiyorsanız öyle olsun. Aha hanım, sizden bir ricam var. Ben bugün sizden akıl danışmaya geldim. Dertleşmeye geldim. Lütfen beni bildiğiniz güzel bir huzurevine yerleştirir misiniz?
Anneciğim saçmalama, biz buradayız.
Hacer teyzeciğim emin misin?
Evet.
Evini bırakıyorsun.
Evet.
Bak satacağız diyorlar.
Hepsini.
Buna razısın.
Başka çıkışım kalmadı. Onlar öyle karar almış. Çocuklarımın birisi e, sıkıntıdayım diyor. Herkes feraha çıksın. Madem ki çözüm öyle, evim satılacaksa, ben orada güzel bakılacaksa, bana gelip gelip gideceklerse öyle olsun. Sizden ricam. Lütfen. İyi ki bugün geldim. Çocuklarımı da gördüm. Tamam mı çocuğum? Söz mü? Yalnız bırakmayacaksınız ama.
Hayır anne, asla, biz seni ne zaman yalnız bıraktık?
Bugünkünden daha çok sizi göreceğim. Tamam. Sizi seviyoruz. Hem de çok.
Nasıl ya? Nasıl ya? Ya ben istemiyorum, istemiyorum. Ya istemiyorum ben. Anneannemin kendini böyle kapatmasını istemiyorum, anlamıyor musunuz? Kaç tane çocuğu var, kaç tane torunu var, istemiyorum. Ya ben istemiyorum ya, yeter. Kaç tane çocuğu var, bir kişi bile bakamıyor. Özür dilerim, gerçekten çok sinirlerim bozuldu. Ben su alabilir miyim? Sinirlerim bozuldu. Su alabilir miyim? Bakamıyorum kimse, kaç tane çocuğu var ya. Çok özür dilerim, gerçekten çok özür dilerim. Özür dilerim. Ya bu böyle anlatılmaz ama. Özür dilerim gerçekten. Bu böyle anlatılmaz ama. Kaç tane çocuğa baktı. Kaç tane çocuğa baktı bir tane emekli maaşıyla.
Hacer teyzeciğim,
Canım.
senin madem kararın bu yönde, sen kararını verdin.
Evet.
Bize de onu uygulamak, senin yanında olmak, sana destek olmak düşer. Ben ve ekip arkadaşlarım senin yanında olacağız. Seni en güvenli, senin en mutlu olacağın, senin en içine sinecek yere kendi ellerimizle götüreceğiz.
Ben istemiyorum. Ben bırakacağım okulu. Okulu, okulu bırakacağım. Ben bakacağım ona. Gitmeyecek. Göndermeyeceğim. Bırakmayacağım onu. Özür dilerim. Özür dilerim.
Tamam gel biraz, biraz sakinleş. Keselim kaydı da.
Çocuklarım televizyona çıktın, bizi rezil ettin ee, dediniz. Bakın ne kadar hayırlı bir şeye vesile oldunuz. Ah hanım sorunumuzu çözdü. Sizinle halledemediğimiz, konuşamadığımız şeyleri konuştuk. Ve o
Keşke çözebilseydik.
çözdük. Çözdük ah hanım, çözdük. Çözdük.
Senin gönlüne başka bir ferahlık verebilseydik keşke Hacer teyze.
Çocuklarım mutlu olsun, ben de mutlu olacağım.
Benimle gelir misin? Gel.
Sizi seviyorum.
Anneciğim bize ne olur kızma, olur mu?
Hayır, kızmıyorum.
Ne olur kızma.
Ama beni unutmayın.
Anne iyi bak kendine.
Tamam mı?
Her zaman yanındayım.
Bugünkünden daha çok görmek istiyorum sizi. Tamam mı?
Eskisinden daha sık görüşeceğiz.
Tamam çocuklar. Hadi sizi seviyorum. Öpüyorum.
Gel benim tontonum, gel. Gel. Gel benim tonton. Al. Hadi gel sen şöyle geç. En büyük çaresizlik terk edilmişlik. Sizi seviyorum. Kendinizi sevin. Hayatı sevin. Unutmayın. İkinci bir şansınız daima var. Eğer siz de bir şansım olsa diyorsanız bize başvurun.
Ahu Hanım, size her şey için çok teşekkür ederim.
Hacer teyzeciğim rica ederiz. Ben seni hep kontrol edeceğim, ziyaretine de geleceğim.
Beni unutma. Seni çok seviyorum.
Unutur muyum? Sen de beni unutma, ben de seni seviyorum.
Bundan sonrasını ben hallederim. Senin gelmene gerek yok. Teşekkür ederim.
Peki. Hacer teyzem. Gel bir sarılayım sana.
Her şey için çok teşekkür ederim Ahu Hanım. Beni unutmayın.
Unut, unutmam ben seni.
Sağ olun.
Taşıyabilecek misin? Emin misin?